Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma destek vermek isteyenler üyeler kısmından destek verebilir ya da süper teşekkürler kısmına da bakabilirsiniz. Ayrıca yorum yapan ve beğeni atan hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Niyetler ve dilekler gelsin. Bakalım bu hafta boğa burçlarını neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Oo, aşk hayatınız çok güzel olacak. Bakalım. Hmm, hmm, boğalar. Haftanın genel mesajına bakacak olursak şöyle yapalım. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın, anlamaya çalış diyor. Kanatlarını açma vakti geldi. Kendine güvenmelisin. Bakın, kanatlarınızı açma vakti geldi. Kendine güvenmelisin. Kötü giden aile ilişkileri, aileden uzaklaşmak, manevi yönden zayıflıklar. Yani böyle evet bir takım sorunlarınızı ve problemlerinizi aşamıyor olabilirsiniz. Herkese karşı anlamsızca böyle gerilim içerisinde olduğunuz bir haftada olabilir. Ama evet birazcık sıkıntılar, gerginlikler, ruhsal problemler yaşasanız da aydınlığa kavuşacaksınız. Yani böyle hem parasal anlamda hem aşk anlamında mutlu haberleriniz de gelecek boğalar. Sizi mutlu edecek haberler de sizlere doğru gelecek diyebilirim. Pazartesi günü sevdiklerinizi ve sevenlerinizi görmek için bir yola çıkabilirsiniz. Ee, ya da eğer ziyarete gittiğiniz bir yer varsa oradan dönüş de olabilir, bilemiyorum. Yani yolunuz, yol göründü arkadaşlar. Boğalar, sizlere yol göründü. Bakın iki tane yol kartı. Önemli işlerinizi halletmek için de şehir dışı e, konularınız gündem olabilir. Evet.
Bakın, büyük bir şans sizlere doğru yaklaşmakta boğacanlar. Yükselen ay ya da güneş burcunuz boğa olabilir. Fark etmeksizin büyük fırsatları ayağınıza kadar getireceksiniz. Yani bir dönem basiretsizlikler olmuş olabilir ama yavaştan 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 o basiretsizlikler üzerinizden kalkacak. Yeni fırsatlar, yeni teklifler, yeni olanaklar, hatta ve hatta olağanüstü fırsatlar sizlere doğru gelecek olarak görünmekte. Özellikle sizler gibi toprak grubuna mensup bir kişiden de güzel bir teklif, sizi mutlu edecek bir haber, maddi finansal anlamda almanız mümkün olacak. Yani para avucumda diyorsunuz arkadaşlar. Para avucumda dediğinizi duyar gibiyim. Yani pişmanlıklarınız var mı? Var. Tecrübe ettim diyorsunuz. Hayat beni sınadı dediğiniz durumlarda gündem olacak. Çarşamba günü birazcık şakacı olabilir, espritüel olabilirsiniz. Maddi anlamda da bolluğu ve bereketi kendinize doğru çekecek güzel bir bahçede relax olarak dolaşacağınız görünmekte. Yani maddi açıdan evren size tüm olanaklarını sunacak desem daha doğru olur. O kadar feraha, o kadar feraha ereceksiniz ki o kadar diyebilirim. Sizler bile şaşırabilirsiniz. Yani kötü giden rüzgar artık iyi yönde tersine tersine işlemeye başlayacak. Çok fazla maddi sıkışıklığınız olabilir. Çok fazla borçlarınız, ödemekle yükümlü olduğunuz durumlar olabilir. Bu demek değildir ki her şey günlük güneşlik olacak. Hayır, yok öyle bir dünya. Feraha ereceksiniz. En azından bu borçlarınızı ödemekte güzel bir kapı aralayacak gibi görünüyorsunuz. Böyle beklemediğiniz dostlarınızdan beklemediğiniz güzellikler de gelebilir. Yani hiç ummadığınız bir anda size böyle maddi, manevi her yönden ama her yönden desteklerini sunacak gibi görünüyor. Yani aile büyüklerinizle halledemediğiniz parasal, maddi değeri güzel bir konuyla alakalı da durumlar olabilir. Bunları da halledecek olarak görünüyorsunuz. Perşembe günü gizli düşmanlıklar olabilir ama bu gizli düşmanlıklar belki de başka başka kişiler yüzünden olmuş olabilir. Her türlü olasılığı değerlendirmek lazım.
Düşmanlıklar ortadan kalkacak ve karanlık dolu bir dönem, kasırga dolu bir dönem tamamıyla bitiyor. Bakın, her karanlığın ertesi aydınlık derler ya, öyle de olacak. Olumsuzlukları üzerinizden atıyorsunuz. Güneşi, gün ışığını kendinize doğru çektiğiniz burada görülüyor. Cesarete gelemediğiniz bir konuyla alakalı artık cesarete geleceksiniz. Evet, bazılarınız aşk ile alakalı karşı cinsinizden e, cumartesi günü havadis alacak iken bazılarınız da bu kişi bana adım atacak mı diyor iseniz cuma günü bu kişiden size bir adım gelebilir küs olanlar. Ama cuma günü size gelecek adım o kadar da çok hoş olmayabilir. İstediğiniz boyutta olmayabilir. Lakin cumartesi günü içerisinde tam da istediğiniz konumda olacak. Yani cuma günü birazcık tartışmalara açık olacak gibi görünüyor. Birazcık gergin ortamlar gündem olabilir. Hoşgörülü olun diyor kartımız. Hoşgörüyü elden bırakmayın. Birileriyle aranızda bir muhalefet var ise bu son bulacak. Bütünleşme, birlik beraberlik içerisinde olacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle cumartesi günü içerisinde büyük buluşma var. Yani sizi özleyen, hasretinize dayanamayan bir kişi olabilir. Bu kişiden çok güzel, muhteşem ötesi bir adım size doğru gelecek. Yani sizin hasretinize dayanamayan, sevginize dayanamayan birisi var gibi görülüyor. Bu aşk hayatınız ile alakalı bir durum. Ya benim aşkla meşkle işim yok diyor iseniz de küs olduğunuz, kırgın olduğunuz bir arkadaşla orta yolu bulabilir. Çok sevdiğiniz ve değer verdiğiniz bir kişiyle uzlaşma yoluna gidebilirsiniz. Bakın, ruhsal yönden de iyileşeceksiniz. İkili ilişkilerde lakin tam anlamıyla ruh eşi ve ikiz alevi derler ya, aynen o modda olacaksınız. Hediyeleşmeleriniz gündem olacak. Pazar günü gönlünüzden geçen aşk hayatınız ile alakalı muradınız neyse ona erecek ve kavuşacaksınız. Kopan eller, birbirinden ayrılan eller var ise yeniden bu eller bir araya gelecek. Kalbi boşlar içinde aşk hayatınızda sürpriz gelişmeler sizleri bekliyor olacak. Yüklerinizden kurtulduğunuz takdirde. Bakalım boğalar, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size başka neler söylemek ister diyelim. Evet, aklen ve kalben sevdiğiniz kişi diyor ki, Ciddi anlamda bu kişiyle aranızda halledemediğiniz, çözemediğiniz bir konu, bir problem var. İlk etapta bunun üstesinden gelmeliyiz diyor. Çok da kıskanç bir kişiliğe sahip ama. Sizi adeta hani derler ya, gözünden bile kıskanıyor bu kişi, kendinden bile kıskanıyor. Ciddi anlamda kıskançlıklar olabilir. Bunlara karşı dikkatli olun. Sizi tabii ki herkes öyledir ama bu daha da bir kıskançlıklarıyla da bunaltabilir. Evet, şimdiye kadar birazcık böyle destek vermedi ise artık yavaştan yavaştan size hak ettiğiniz değeri gösterecek. Ufak tefek sürtüşmelerden dolayı ayrı kaldı iseniz yani birleşmeler olacak. Hem de büyük kavuşma sizi bekliyor diyebilirim. Böyle bazılarınıza evlilik teklifi de gelecek. Bekarlar, evlilik teklifiniz de yolda sizlere doğru geliyor. Evet sevgili boğalar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Güzel bir hafta geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.